Onu her zaman beğendim biliyorsun. Ona bakışın çok farklıydı. <laughs> Gelir gider bakarım.
Bu başlarken çok böyle karanlık bir tabloydu.
<laughs> Evet, yani bunun yani Allah'ım.
Esmerdi baştaki hali. Sonra röfle yaptık. <laughs>
Yok ama tam
Şimdi rengi çok hoş.
Eşimle ben oldukça romantik bir çiftiz ve izlediğimiz filmler, dinlediğimiz müzikler 60'ların, 70'lerin olabildiğince en popüler eserleri oluyor. O eserlerden esinlendim diyebilirim. İstanbul, deniz, boğaz, sonbahar, yapraklar, kadın, mutlu insanlar daha çok 60'lar, 70'ler ve renkler. Bunları tuvalime yansıttım. Bu sergide de tuvalime yansıttığım eserleri hem görsel hem işitsel olarak sergilemek istedik. Sergiye katılanlar, gelenler bu sergiden bu şekilde faydalanabilirler. Ayı yorumladım mesela, dolunay ya da yapraklar, çiçekler, deniz, gökyüzü. Bütün bunları kendi iç dünyamda yaşadığım romantizmle harmanladım. Bu tablodan çok etkilendiğimi söyleyebilirim. En çok sevdiğim tablom zaten rölyef, aynı zamanda kabartma.
Şöyle, burada düşleriyle yaşayan bir kadın var. Aynı zamanda kalbi güzelliklerle dolu, pek çok sevgiyi barındırıyor içinde. Saçlarındaki renkler de onun iç dünyasını yansıtıyor. Düşlerini yansıtıyor. Renkler, altınlar, pembeler, maviler. En çok bu tablomu seviyorum ve en çok bu tablomdan etkileniyorum. Çünkü kadın her zaman için sevgiyi ve romantizmi çok güzel taşıyor. Bizler güzel, iyi, güzel varlıklarız. <laughs> Beni çok destekliyor bu konuda, resim sanatı konusunda. Tabii birlikte de dinlediğimiz eserler, izlediğimiz filmler, 60'ların, 70'lerin sineması, onlardan birlikte etkileniyoruz ve ben işte tuvalime yansıtıyorum. Yapım aşamasında yanımda oluyor. Bazı yerlerde değiştirmemi önerileri oluyor. O yüzden gayet olumlu olduğunu söyleyebilirim. Luna, burası Luna Art Gallery, benim ilk sergimi yaptığım yer. O sebeple benim için buranın yeri ve anlamı çok farklı. Eğer sergiye gelmek isteyen, eserleri görmek isteyenler olursa hem romantizmi yaşayacaklar hem de o dönemin müziğiyle harmanlanmış bir sergi kendilerini bekliyor, bekliyoruz. <laughs>
Vallahi romantizmin altın çağı ilk olarak küçüklükten babamın şarkılarıyla birlikte onları dinleyerek, onları o küçük halimde anlayarak kendi içimde yaşamak aklıma geliyor ki babam malum duygusal şarkılar, sevgi üzerine tamamen yapılan şarkılar. Tabii onlardan çocukken etkilendim. Bir kere ilk olarak altın çağı benim için oydu. Tabii neticede sonra her ne kadar tam birlikte yaşayamadıysam annemle olan birlikte sevgi bağlarını anlatma yönünde dostların, işte büyüklerin anlatmasıyla o da başka bir etkilemiştir beni romantizm açısından. Tabii neticede her zaman 70'li yıllara gerek 60'lı yıllara da bir her ne kadar yaşayamasam da 60'lı yılları bir ilgim vardı ki bunu eşim Berna ile tam açığa çıktı açıkçası. Çünkü evde de seyrettiğimiz filmler olsun, Yeşilçam'ın 60'lı yıllar gerekse yabancı filmler ama ağırlıklı Yeşilçam. Yani neticede bir baktım ki onunla da aynı kafadaymışız, aynı romantizmi hissediyormuşuz. Bu da çok güzel benim için. İşte evde de yaşadığımız şekilde o romantizmi evde de yaşatmaya çalışıyoruz. Çünkü onlar ruhu olan yıllardı neticede ve özlem dolu güzel yıllar diye Bir tarihte yerini aldı. Her ne kadar dediğim gibi yaşamasak da onu hissediyoruz ve aynen bizim kendi ikili ilişkimizde bu romantizmi yaşıyoruz açıkçası, çünkü aynı şeyleri hissediyoruz. Zaten eserlerini yaparken o romantizmle, duygusuyla yapıyor. İşte yanında oluyorum. Genelde onu elden geldiğince yansıtmaya çalışıyor. Onu da gerçekten hissediyorum açıkçası. Bazı ufak tefek müdahalelerim oluyor ama <laughs> demin kendisi de söyledi. Tabii sanatçıya karışılmaz. Neticede o her zaman özgür ama gerçekten de bunu yansıtıyor. Gerek fırça darbelerinde olsun, gerekse tablonun bütününde. Yani bunları açıkçası ben hissediyorum çünkü aynı şeyi hissettiğimiz için. Sevin, birbirinizi kucaklayın. Hep mutlu olun, güzel şeyler olsun her zaman hayatınızda. Hani bütün kötülükleri uzaklaştırın. Hep iyiliği düşünelim. Ne bileyim, ilk başta dünyayı iyi yapmak kendimizden ve çevremizden başlar. Onun için sevelim, sevilelim. Yaptığımız güzel şeyler eninde sonunda bize geri dönecektir güzel olarak.
Çok beğendim sergiyi. Romantizmin Altın Çağı ismini vermesine de bayıldım doğrusu. Berna Gencebay'ın birçok sergisi oldu ve bu kez bu isimle farklı resimler çalışmış. Hepsini çok beğendim. Evet, ben de Altan gibi aynı okuldan, aynı konservatuvardan mezunum. Ben Türk müziğinden, Altan Halk müziğinden mezundu. Arkadaşım çok eski ve eşi de arkadaşım Berna. Romantizm tabii ki çok romantik bir erkekle evliydim. Cem Karaca çok romantikti. Ve biz birlikte romantizmin altın çağını yaşamış şanslı çiftlerdendik. Şimdi Berna ve Altan da öyle. Çok romantik, çok güzel bir çiftler. Ben renkleri çok seviyorum, resim sanatını seviyorum. Romantizm çok ağırlıklı. Aşka inanan insan olduğum için her şey aşktan, ona inanıyorum. Ve Berna'nın bu sergisi de öyle. Berna Gencebay aşka inanan bir insan. Resimlerine onu nakşetmiş, renkleriyle gösteriyor bize. Şiir gibi tablolar. Deniz var, dolunay var, çiçekler, güller var. Her biri benim için bir şiir, bir şarkı gibi. Bütün resimler, denizin ve ayın olduğu her şey beni çok etkiliyor.
Hayatına var olan romantizmi resimlerine aktardığını düşünüyorum. Çalışırken de birebir yanındaydım. Büyük bir sevgiyle ve istekle çalışmalarını tamamladı. Başarılar diliyorum. Çok başarılı buluyorum ve çalışmasının devamını diliyorum. Yani çok güzel şeyler ortaya çıkartıyor bence. Farklı, değişik. Kendi ruhunu yansıtıyor diyeyim.